Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoya başlayalım ama bu sefer farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz? Baraja geldik balık tutmaya. Öyle göstereyim size. Oltamızı attık şurada. Başladık avlanmaya. Şimdi arkadaşım var, misafirim. Maraş'tan geldi. Beraber öyle bir çıkalım dedik. Şurada bir balık var. Bayağı büyük. yirmi beş otuz kilo rahat gelir yani. Eğer kıyıya doğru gelirse bir bakacağız ona. Biz de şimdi oltamızı attık, nasibimizi bekliyoruz. Şimdi biz de kendimiz evden getirdiklerimizi yiyeceğiz. Daha sonra tekrar devam edeceğiz. Ben videoyu başlatırım. İşte yavru ceylan geldi kıyıya. Onu da göstereyim size. Ufak tefek de bir şey değil ama. Üf. Üzo şuna bak. Üzo.
Dur bakalım dur.
<laughs> Üzo bu ne oğlum?
Öleli çok olmuş lan hayvan. Değnekle uzan hele.
Oğlum.
Değnekle uzan şöyle şuraya yatır hele.
Dur bekle. Balık bu. Şöyle göstereyim size. Devasa bir şey. Şuna bak ya, rahat otuz kilo var. Ama bu bayağıdır ölmüş. Şuna bak ya.
Bir yemiş ya.
Bir şey, ee, bir zıpkın yemiş.
Baksana.
Aynen. Bir zıpkın yemiş. Elini sürt bana boş.
Buradan parçalanmış.
Neyse, bizim nasibimiz değilmiş. Kurtlar yesin, kuşlar yesin bari. Biz kendi nasibimize bakak. Size şimdi şöyle ortamı göstereyim. Yanımızda bir dere akıyor. Biz filemizin altındayız. Bulutlar tepede. Bu şekilde günü batırıyoruz. Oltamızı da attık. Bir şey gelip gelmemesi önemli değil. Sessizliği bile yeter. Balığımızı tutamadık. Yine bir tenekede tavuk macerasına girdik. Bu sefer daha ayarlı yapacağız inşallah. Zamanımızı tutacağız. Biraz da ateşi çok ağırlı tutmayacağız. Yani ayarınca yapacağız. İnşallah bu sefer olur. Misafirlerimiz de var. Gelecekler. Maraş'taki arkadaşım yanımda. üç kişi daha gelecek. dört kişi daha gelecek. beş altı kişi olacağız. Bakalım bu sefer tutturabilecek miyiz? Şimdi yavrularımız çıktı. Onların yerini değiştirelim. Ki rahat olsunlar. Üç tane civcivimiz var. Biri bu şekilde görüyorsunuz.
Oo, burada tavuklar varmış. Gördüğünüz bir tane horozumuzu kestik. Onun kuyruğu. Astım böyle hatırası kalsın diye. Bıldır. Bıldırcın yumurtaları başlamış zamanı. Şimdi de toplayabildiğimizi toplayalım. Bir tane burada var. Başka başka da yok. Ha, varmış şurada. Bunlar dışarı çıkmasınlar. Üç tane de burada varmış. Bugün altı tane yumurtamız oldu.